Merhaba YouTube. Ee, Mensur Metni Anlama serimizde El-Ferec Ba'de'ş-Şidde'yi okumaya devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. En son e, siyahi arkadaşımız kızımızı boğazlamak üzereydi. Şurada kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Diyor ki ol halde atam evdür. O, o halde atam dedi ki bu iş değil dirik ki e, gibi mah anun gibi siyah elinde tebah ola diyor. Ne biçim bir cümle kurmuş ya. Bu iş değil ki dirik ya eyvah demiş yani dirik eyvah. Bu iş değildir ki anın gibi mah, anın gibi ay, ay gibi güzel sevgili, onun gibi siyahın elinde mahvolacak. İki kere an, bak ki gibi diyor bak. Dirik eyvah ki gibi mah anun, yani onun gibi ay gibi siyah elinde, o siyah gibi olanın, onun gibi siyahın elinde tebah olacak. Tebah mahvolmak demek. Diyü bir ok siyahın üzerin, siyahın sinesinde kodu. Bir ok attı siyahın sinesine vurdu. Kodu yani. Battı vu, üttü vu, tuttu vu, düştü. Battı, hesaplandı artık e, ve öldü, düştü. Battı, öldü. Can cehenneme ısmarladı. Canını cehenneme ısmarladı. Andan atam deyre girdi. Ondan sonra atam kiliseye girdi. Ol hatun atama sena okudu. Teşekkür etti yani. Ee, atam eğitti. Ey duhter, ne kişisin, bu kara ne karadur? Eline neden düştün dedi. Dedi ki ey kızcağız, ey kız. Sen kimsin? Bu kara da ne karadır ki eline düştün, eline neden düştün dedi. O kız eğitti. O büzürgü, ey büzürgüvari rüzgar. Derya kenarında sahra nişin haşem vardır. Ey saygıdeğer, ey rüzgar, hani büzürgüvari rüzgar, ey rüzgarın e, yani övüyor, hani Hızır gibi yetiştin anlamında söylediği bir ifade bu. Büzürgüvari rüzgar, ey e, rüzgar gibi yetişen ulu, ey rüzgar ulu, ey rüzgar efendi gibi e, derya kenarında sahra nişin haşem vardır. Deryanın kenarında bir düzlüğe konmuş bir ordu vardır.
Bir çöl, yani çöl, e, sahrada yaşayan bir haşem ordu vardır. Ol haylün, o ordunun, o askerin emiri benim erümdür. İş bu siyah beh, bethah ki, bu bedbaht siyah ki, bu kötü huylu, kötü düşünceli siyah ki öldürdün, o öldürdün. Bak, ki'li cümle yapısını görüyor musun? İş bu siyah bethah ki öldürdün. Bunu ne yapıyorsun? Cümleyi şöyle okuyorsun. İş bu öldürdüğün siyah bethah ki, bethah ki, yani o senin öldürdüğün o kötü düşünceli siyah ki, o kötü siyah ki atamın saru, sarubanıdır. Atamın deve sürücüsüdür. Deve çoba, deve güdücüsüdür. Deve şeyidir, sürücüsüdür. Meğer bir gün beni görmüş, ışkım sevdası Süveyda'yı diline düşmüş. Meğer ki bir gün beni görmüş, aşkımın sevdası Süveyda'yı diline düşmüş. Arkadaşlar dil gönül, Süveyda da kalbin içindeki gizli günah demektir yani. Süveyda ismini böyle çoluğa çocuğa koymuyorlar artık ama eski koyulanlar mesela çok acayibime gitti bunu öğrendiğim zaman. Kalbin içindeki böyle gizli günah, böyle hani e, günah arzusu gibi. Sevdası Süveyda'yı diline düşmüş. Benim ardımcı oldu. Beni, beni takip etti. Bir gece bir yerde oğlancukla bile, oğlancığımla bile halvet bulur. Beni uyurken gizli, hani normal mahrem, mahrem yani haremde uyurken bulur, uğurlar, çalar. Kahrla bu makama getirir. Yani kahırla, kötülükle bu yere getirir. Bu gece kast oldu ki beni öldüreydi. Bu gece kastetti beni öldürmek için. Tanrı seni benim feryadıma viribidi dedi. Viribidi. Yani Allah seni benim feryadıma gönderdi. Ol zalimin zulmü elini ben mazlumenin dameninden kısa eyledi dedi. Allah yani Tanrı demiş ki bir önceki cümlede aynı ondan devam ediyor. O zalimin zulüm elini ben mazlumenin eteğinden, ben mazlumun eteğinden kısa eyledi. Atam ol hatun kişinin kıssayı gussasını dinlediyse özü göğündü. Babam o kadının acı, gussalı, kederli kıssasını, hikayesini dinlediği zaman özü göğündü, içi acıdı.
Ol mahruhı, ol oğlancığı deyrden çıkarır. O ay yüzlüyü, o oğlanı o manastırdan çıkarır. Atına bindirir, atını kendi gider. Atına bindirmiş onları, atını tutmuş kendisi çekmiş. Giderler Darül Mülk'e yetişir. Kendi mülk kapısına yetişir, sarayına gelir. Ol oğlancığıyla ol ahatunu sarayında kondurur. Bir cemaat ehli beyt ol zenün vakasına düşüp taaccüp ettik. O kadının hikayesini duyup da acayip ettik. Taaccüp etmek yani katı şaşırmak, çok şaşırmak, çok şaşırdık. Atam buyurdu. Ol zeni ve tıflı bislediler. Ol ümize ki issi çıka issine vereler. Atam buyurdu. O kadını ve çocuğu beslediler. Bir ümit ki e, bir hani onun atası, eşi gelir çıkar ona verirler. Hiç talepkar belirmedi. Hiç onu arayan, soran, iste, yani isteyen olmadı. Eyle olsa atam ol oğlancı ogulluğa götürdü ve bisledi. Öyle olunca atam o oğlancığı oğulluğuna getirdi, evlat edindi, besledi. Ee, çün ulaldı, büyüdü. Sulbu olgundan yiğ tuttu. Öz oğlundan ye tuttu. Öz oğlu da bu kız zaten. Öz oğlundan, erkek evladı olmuyordu ya bu padişah. Öz oğlundan yiğ tuttu. Andan ol oğlancığın anası öldü. Yani ondan sonra o oğlanın atası öldü. Andan atam ol oğlancığı veliaht edindi. Ondan sonra atam o oğlancığı veliaht edindi. Padişahlığı anın desti tasarrufunda kodu. Padişahlığı onun tasarruf elinde bıraktı. Kendisi künci uzlette münzevi oldu. Kendisi yalnızlık köşesinde, uzlet köşesinde münzevi oldu. Kenara çekildi. Ol bizim perverdemiz oğlan, ol bizim beslememiz olan oğlan. Bizim besleyip büyüttüğümüz oğlan birkaç günkü padişahlık etti, azdı. Birkaç gün padişahlık etti, azdı, kendinden geçti. Müfsit hemnişinler söz ile atam meliki derya bağrı ezdi. Müfsit hemnişinler Ee, hemnişin beraber oturdukları, niş oturmak, hemnişinler beraber oturdukları o fesat çıkartanlar söz ile e, atam Meliki Deryabar'ı ezdi. O Deryabar ülkesinin meliki olan babasını ezdi. Andan sonra bana kast eyledi. Beni öldürmek istedi. Ben dünle dayem ile bir iki hizmetkar ile turdum. Ben geceleyin dadım, bir iki hizmetkar ile kalktım. Atamın veziri evine düştüm. Atamın vezirinin evine gittim. Ee, ol beni cemaatçuğum ile dünle uş bu denizde gördüğün gemiye koydu, salıverdi, eğitti. O atasının veziri geceleyin, dün diyor çünkü gece, e, kendi ufak cemaatiyle beraber denize koymuş, denize gemiye koymuş, salıvermiş. Sonra demiş ki yabanda bulun, uzakta dur. Ben bu haramzadenin işini düzem, andan sonra seni isteyem dedi. Sen biraz uzak dur, ben bu haramzadenin işini hallettiğim zaman sana, seni çağıracağım, seni arayıp bulacağım. Uçta on dört gün, gündür, dün gündüzdür ki bu deryayı bir payanda sergerdan yürürem. Ademi cinsinden seni gördüm, vaka budur dedi. Yani olay böyle, e, uçta on gündür, gece gündüz bu sonsuz denizde başıboş yürüyorum. İnsan cinsinden seni gördüm. Başka da insan görmedim. Olayım budur dedi. Ben ol dildarın sözünden mebhut oldum. Ben o dildar yani gönül alıcı, gönül e, çelici, gönül e, bağlayıcının sözünden dildar oldum. Şaşkına düştüm. Şey, mebhut oldum. Şaşkına düştüm. Andan eğittim. Buyurursanız kulluğunuzda olayım dedim. Ondan sonra dedim ki istersen kulluğunda olayım, sana kulluk edeyim, senin hizmetine gireyim. Ee, kemeri hizmet bağlanıp kullukta mülazım olayım dedim. Hizmet kemerini takayım, sizin kulluğunuz, kulluğunuzda mülazım olayım dedim.
Kız bana aferin etti. Hoş ola dedi yani. Hoş geldin yani. Olur. Ne güzel olur demiş. Andan dayi kullukçuları uyardı. Daye dadısını ve kullukçularını uyardı. Yani yardımcılarını, kölelerini. Durdular, beni gördüler. Tanladılar, şaşırdılar. Durdular, beni gördüler, şaşırdılar. Andan e, anlar dahi anlar dahi halimi bildiler. Onlara da halimi anlattım. Onlar da halimi bildiler. Andan kıza eğittim. Ondan sonra kıza dedim ki: ey maye-i rahatı can, sen zensin ve ben cüvan. Ey can rahatının mayası, sen kızsın ben erkeğim. Hevayı nefsi ikimizde dahi galip. Nefis hevası ikimizde de galiptir. Sen beni, ben seni talip. Yani sen bana, ben sana talip. Şer'i tarikınca yürürsevüz, bezömüz olmaya. Yani şeriat yolunca yürüyelim e, demiş. Hem sen niginukar, hem ben rastkar olam dedim. Hem sen iyi iş yap, hem ben doğru iş yapayım dedim. Kız eğitti. Nice idelim dedi. Yani kısaca kıza evlenme teklif ediyor arkadaşlar. Yani beğenmişti zaten, uyurken öpmüştü. Kıza evlenme teklif ediyor. Kız eğitti. Nice idelim dedi. Nasıl yapalım? Ben eğittim. Maslahat odur ki, yani doğru yol odur ki e, kendisini bana avratlığa varasın. Yani kendini bana hanım, e, avratlığa, hani bana eş olarak var. Gece gündüz ben ben dahi sana kulluk idem dedim. Gece gündüz ben de sana kulluk edeyim dedim. Duhter ferman senin dedi. O kız, duhter kız demek arkadaşlar. Genç kız demek Farsça'da. E, duhter ferman senin dedi. Kız ferman, istek, buyruk senindir dedi. Ol cemaat içinde icap ve kabulü ser-i vaki oldu. O cemaat içinde icap edilenler ve e, vak, kabulü ser-i vaki oldu. Yani e, gerekli olanlar yapıldı, nikah kıyıldı, er ve avrat olduk. On gün daha o denizde yürüdük, yürüdük. On gün daha o denizde yürüdük. On birinci gün denizin kenarı belirdi. On birinci gün deniz kenarına geldik. Ol kenarda bir ulu şehir belirdi.
O kenarda da bir büyük şehir varmış. O şehirde yine burası da affedersiniz e, ama ırkçı bir ifadeyle dolu. Sonuçta altı yüz yıllık, yedi yüz yıllık, bin yıllık metinler bunlar. Farsça kısmında ele aldığımız zaman. Zengiler, merdum harla şehriymiş. Yani siyahilerin ve insan yiyenlerin şehriymiş. Bizi gördüler, bin ola zengi gemilere girdiler, bize karşı geldiler. Bizi görünce binlerce zengi yani siyahi gemilere binip bize karşı geldiler. Ben kalkturdum, silah giyindim, giydim. Ben kalktım, silah giyindim. Ee, daye ve hadim kenizeklere hem silah giydirdim. Dadılara ve hizmetçilere ve kenize. Kenizek küçük, genç yaş çok küçük cariyelere deniyormuş. Onlara bile silah giydirdim. Gemi başında durduk, devletsüzler ile cenk eyledim. Gemi başında durduk, onlarla cenk ettik, savaştık. Bir saatten sonra onlara medet yetişti. Bir saatten sonra onlara yardım geldi. Bizim elimizde dahi çok zengi öldü. Çok bizim elimizde çoğu öldü ama galaba katı oldu. Yani zor, galibiyet zor oldu. Kazanmamız zorlaştı. Meliki Deryabar kız ile uş ölürüz deyi ağlaştık. Bu e, Deryabar Meliki'nin kızıyla şimdi öleceğiz diye ağlaştık. Parmağında iki yeşimden yüzüğü vardı. Birini bana teberrük verdi, birini bana tebrik için verdi. E, diri kalacak olursan bunu göresin, beni anasın dedi. E, yüzüğü aldım, parmağıma giyindim. Geri cenge başladık. Yüzüğü alıp parmağıma giyindim. Cenge geri döndük. E, geri cenkle, cenge meşgul olduk. Şöyle oldu iş, şöyle oldu ki iş üzerimize katı oldu. Öyle bir iş oldu ki üzerimizde bu e, zorluklar, bir sürü zorluklar oldu. İş üzerimizde zor, katı oldu. Bu esnada emiri ilahi bir kızıl bulut peyda oldu. Yağmur yerine od yağdurdu. O esnada Allah'ın emriyle bir kızıl bulut meydana geldi. Üzerimize yağmur yerine ateş yağdırdı. Bürkuş hevaik oldu. Gök gürültüleri şav- şavkımak, gök gürültüleri ve bürük, yıldırımlar çaktı diyoruz. Burada ikinci bölümü de bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yarın sanırsam hikayeyi bitiririz. Bay bay.